Evet Fikret abi, Tarabya'dan selamlar. Bugün senin için atacağız.
Aynen. <laughs> Bugün lüferlerin, sen diyorsun ya koyacağız diye, koyacağız abi. <laughs>
Aynen koyacağız abi oraya.
Bakalım kısmetimizde varsa şaka bir yana. Yağmurlu bir İstanbul sabahı. Akşamdan güzel haberler geldi bütün meralarda. Yoğun balık baskınları.
Aynen.
Sarı kanatlar, lüferler.
Avcılar Menekşe'den başlayıp
Aynen bize kısmetimizi
Rumeli Kavağı'na kadar her yer balık yapmış. Bakalım biz ne yapacağız?
bugün ümitliyiz, umutluyuz.
Ayrılsak da beraberiz Fikret abi.
Aynen abi.
Dert etme.
Aynen. Bekliyoruz seni abi. Önümüzdeki kış sezonu inşallah beraberiz.
Aynen. Şöyle bir de şu manzarayı da verelim sana. Aa bak işte yok bu değil.
Diğer taraf.
Ki bu sevgimiz ayrı. Selamlar Fikret abi.
Hadi bakalım. Geldi geldi.
Kamış sağlammış.
Oo, kamış sağlam.
Balık da sağlam.
Kaldırdı.
Hop.
Evet. <laughs> Fazla zorlama, tamam.
Tamam yeter.
<laughs>
Denedik.
Evet, hem asistan.
Hem asist hem yandan çak.
Aynen.
Eyvallah abi.
Evet, üçledik, hat-trick yaptık.